Oğlum da çok mutlu. Yeniden onu bana bağışladınız.
Çaresizce çırpınmış, evladının şifasını telefonun ucunda bulmuş bir annenin dilinden dökülen minnet sözcükleri.
Hiç ümidim yoktu. Çok kabus dolu günler yaşadık.
Evet.
Maalesef ve hiç ümidim yoktu. Şu an çok duyguluyum, çok heyecanlıyım. Sizden destek alarak oğlumu madde bağımlılığından kurtardım.
O karanlıktan ailelere ve bağımlı bireylere uzanan yardım eli. Alo 191 Uyuşturucuyla Mücadele Danışma ve Destek Hattı.
İyi günler. Sağlık Bakanlığı Uyuşturucu ile Mücadele Danışma ve Destek Hattı. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Alo 191 madde kullanımı ile ilgili bilgi, danışmanlık ve psikososyal destek sunar. Hattımıza ulaşan vatandaşlar alanında eğitimli ruh sağlığı profesyonelleri tarafından karşılanır.
İsmim Gül. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Benim oğlum madde bağımlısı. Ama de tedavi altına girdi.
Evet.
Onu kurtarmak için ne yapması gerekiyorsa fazlasıyla yaptı. Bütün minnet duygularımla Allah razı olsun deyip teşekkür ediyorum.
Alo 191 hattının özel eğitim almış profesyonel ekipleri tüm süreç boyunca ailelere ve danışanlara rehberlik eder.
Yapanlardan, hastanedekilerden, sizlerden, hepinizden Allah razı olsun bu hizmeti sunanlardan.
Biz teşekkür ederiz tekrardan. İhtiyaç halinde her zaman 7/24 ulaşabilirsiniz.
Alo 191. Bağımlılıkla mücadelede kimsenin yalnız ve çaresiz hissetmemesi için.